Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Roblox ama her saniye hızın artı bir artıyor oynayacağız. Bu bölümde her saniye hızımız artacak ve parkurları bitirmeye çalışacağız. Hızımız arttıkça daha çok mesafe kat edeceğiz ve daha başarılı olacağız. Her saniye gelişeceğimiz bu oyunda bize destek olmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey video like atıp kanalımıza abone olmak. Yaptıysanız adamsınız. Hadi şimdi videoya geçelim. Selam arkadaşlar, tekrardan her saniye bir şeyler kazandığımız bir oyunda birlikteyiz. Şu an sol üstten de gördüğünüz gibi her saniye hızımız artıyor. Hem de iki iki artıyor. Şurada da bir parkur var. Bir bakalım nereye kadar gidebiliyoruz biz şu an. Gerçi ben W'ye bastıkça sonsuza kadar gideriz ama parkuru bitiremeyiz. Öyle bir sıkıntı var. Yanımızdan uçup kaçıyorlar.
Dostum bu şekilde burası bitmez. Bir şeyler yapmamız lazım.
Oyunda bayağı rebirth ve pet sistemi falan da varmış. Yeni görüyorum. Teleport bile var. Ben şimdi koşmayı bırakınca para kazanacak mıyım onu da merak ediyorum. Nasıl kazanacağız ki? Aşağıda bir şey doluyor. yetmiş beş K'lık yere geldiğimizde galiba bir şeyler kazanacağız. O zaman oraya kadar koşalım. Şu an yirmi beş binlik yere kadar koşabilmişiz. Birazcık uğraşacağız.
Uğraşmak bizim işimiz. Yeter ki video like atsınlar.
Maviyi duydunuz arkadaşlar. Bize destek olmak istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Her saniye hızımız da arttığı için aslında kolaylaşıyor. Çoktan yarısını geçmişiz bile. Bakalım neredeyiz? kırk beş bindeyiz.
kırk beş bin yolun yarısı. Ah, nereye gidiyorum ben?
Sen bence önüne bak. Oyunda otoran da varmış. Oyunun grubuna girmemizi istiyor ama şu yetmiş beş K'lık yere bir gelelim, ondan sonra gruba gireriz. Böyle kendi kendimize koşamayız tüm oyun boyunca. Aa, yarış bitiyor galiba burada. E bir win kazandık. He. Ben hemen şunların bir oyun grubuna gireyim ama büyük kolaylık otoran. Şipşak girdim hemen gruba. Shop'ta bakalım neler varmış. Aynen bunlar win'le alınan şeyler. Her oyunda aynı şeyler var zaten, biliyoruz bunları. Burada şeker adası var ama beş win istiyor. Rebirth için neler istiyormuş? elli win istiyor. Petlere bakalım hemen. Petler yakında gelecekmiş. Biz şu an bir otoranı açalım. Mavi kendi kendine takılsın. Biz de o sırada oyunu inceleyelim. Trails'lar var burada. Biz şu an onu giydik mi, giymemişiz. Şöyle bir win karşına tıkladım ve şu an giymiş olmamız lazım. Acaba bir işe yarıyor mu? Oyunda aslında bir tane değil dört tane ada varmış arkadaşlar. Bunlar beş, on ve on beş winle gidiyor. Sol tarafta görebilirsiniz. Ama hep bu oyunlarda olduğu gibi win aldığımız anda tüm hızımızı sıfırlıyor. Mesela şu anda üç yüz gibi bir hızımız var. Win'imizi aldık, az sıfırlamıyor sandım dediğim anda sıfırladı. Ve şu anda resmen emekliyoruz. Mesela bakın şu an yukarıda bir artı iki veriyor, bir artı üç veriyor. Acaba bu ada olduğu için mesela diğer adaya gittiğimizde artı beş artı on falan verir mi?
Umarım veriyordur, yoksa bitiremeyiz. En basit yarışı bile anca bitiriyoruz baksana.
Bence de öyle bir şey olması lazım. Bizim bir yanımızdaki parkur bile uzadı uzadıya gidiyor. Diğerlerini düşünemiyoruz bile. Şöyle bir bakacak olursak <laughs> bayağı büyük. Şimdiki amacımız beş win yapmak ve Şeker Adası'na gitmek.
Haydi o zaman gevezeliği bırakıp koşmaya başlayalım.
Üçüncü winimizi almaya da çok yakınız ve üçüncü win'i de aldık. Ben şimdi beş win yapacağım, sonra görüşürüz. Evet, şu anda beşinci winimizi alıyoruz ve aldık. Hemen otorandan çıkalım. Şimdi yukarıda bir artı iki veriyor, bir artı dört veriyor. Bu bizim win sayımızla alakalı olabilir.
Hemen bir şeker adasına gitmek istiyorum. Şurada ne diyormuş? Tamam, oyunun neyle alakalı olduğunu yazıyor. Gereksiz. Hemen şeker adasına geçiş yaptık. Bir de burada koşmaya başlayalım. Evet, ikiye dört alıyoruz. Acaba burayı bitirdiğimiz zaman kaç win kazanacağız? Burası yüz elli K'lık bir bölünmüş. Diğerinin iki katı diyebiliriz. Ama diğerinin iki katı kadar uzun sürmeyecek. Çünkü hızımız çok daha fazla olacak artık.
İşte ben buna iyi haber derim.
Bakalım maksimum kaça kadar çıkabileceğiz? Bir diğer yarışa bakarsanız o çok daha uzun. Bundan sonra bir tane daha var hem de. Oyunda rebirth attığımız zaman arkadaşlar her yarıştan aldığımız win'i bir arttırıyormuş ve her saniye aldığımız hızı da bir arttırıyormuş. elli win birazcık fazla ama buna nasıl karar veririz? Bu yarışı bitirdiğimizde kaç win alacağımıza göre karar veririz. Herhalde diğer yarış gibi bir win vermez. Şu anda yetmiş beş K yolun yarısındayız. Diğer yarış olsa çoktan bitmişti. Ama biz de durmuyoruz, gittikçe hızlanıyoruz. Daha çabuk bir şekilde yarışı bitirebiliriz.
Dostum kendimi bir an Race Clicker'da gibi hissettim.
Ben de otoranı şu anda aktif ediyorum. dört yüz hızımız var. Yarışta bitmek üzere. Şu an yüz kırk K'lara doğru gidiyoruz. Artık son adımlar birazcık kaldı. Evet, gördük bitiş çizgisini. Kaç win aldık? iki win aldık. Diğer ada içinde on win istiyordu. Oyunda keşke petleri falan şimdiden getirmiş olsalardı. Hatta oyun yeni çıkmış bile olabilir. Çünkü bir sürü şey var burada ama yakında gelecek falan diyor. Şuradan hemen beş winlik mavi kanadımızı da takalım. Ve evet, mesela az önce artı dört alıyorduk. Şu anda artı beş alıyoruz. Win sayımız yedi olduğu için. Burada katalog dikkatimi çekiyor. Bu, bu tarz oyunlarda oluyor arkadaşlar. Oyuna koyacak bir şey bulamayıp katalog koyuyorlar. Ama sakın yanlışlıkla bile olsa buradan alışveriş yapmayın. Biz burayı maviyle dalga geçmek için kullanıyoruz normalde. Ve adettendir maviyi kadına çevireceğiz şimdi.
Yapma şunu, yapma diyorum işte, yapma.
Sen bana güven, çok tatlı bir hanımefendi olacaksın. Şimdi deneyelim bakalım bu saç nasıl oluyormuş. <laughs> Önceki saçı çıkarsaydı bari.
Dostum bu şekilde önümü görüp göremeyeceğim konusunda pek emin değilim.
Biz sana sağ sol yaparız, hiç sorun değil. Şu şapka da bence güzel olur. Her şeyi üst üste giyelim. Maviye ikinci bir kişilik yapıyoruz. Sakal, evet sakal da lazım. Aa, saçı çekti. O kadar kolay kaçamazsın. Tamam, biz de bu şapkayı koyuyoruz o zaman. Bu ne, dil mi bu? Aa, dil çıkarıyor. <laughs> O da olur. Vay, burada tam mavilik bir şey bulduk işte. Ve yüz ifadesi çok önemli. Yüz ifadesini bile üst üste giyiyor. Buranın kataloğunu bile düzgün yapamamışlar. Başka bir oyunda daha denemiştim ben bunu. Kendi giydiğimizi çıkarıp onu giyiyordu. Burada her şeyi üst üste koyuyor. Tam mavilik bir kıyafet bu arada bu. Tamam, şu anda mavi gerçekten fazlasıyla çirkin oldu. Ben her şeyi resetliyorum. Oyunumuza bakalım. Dur, winlerimiz gelmiş. Tamam, şu anda bir diğer adaya gidebiliriz. Hemen Ay'a gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım Ay'da bizi neler bekliyormuş.
Oğuz.
Efendim?
Ayda yüz bin dolar kazanmak ister misin?
İsterim tabii, niye istemeyeyim ki?
O zaman Ay'a geç. <laughs>
Evet, senden de anca böyle bir cevap beklenirdi zaten. Sen en iyisi koş. Otoranı aktif ettik.
Her saniye iki artı yedi, iki artı yedi alıyoruz. Benim anlamadığım niye bir iki bir artı yedi alıyoruz? Ve bu yarışı bitirdiğimiz zaman kaç win alacağız? Bu yarışta üç yüz K'lık yarışmış. O zaman buradan bizim en az dört win almamız gerekiyor. dört win'den az verirse bu yarışı yapmaya gerek yok. Diğerlerini de kasarız. Bu da bu şekilde uzadı uzadıya giden bir parkur. Çoktan yüz yirmi bin lira gelmişiz bile. Hızımız beş yüz elli altı. Gerçi hızımızı hiçbir zaman doğru söyleyemeyeceğim çünkü sürekli artıyor.
Oğuz sen kaç yaşındasın?
yirmi iki ne oldu ki, sen kaç yaşındasın?
Bilmem, her yıl değişiyor. <laughs>
Bu çocuk gerçekten kafayı bozmuş.
Koyun kasaba girmiş, ne demiş?
Ne demiş?
Me. <laughs>
Mavi'nin iğrenç esprilerine tahammül ederken bakıyoruz ki yarışımız bitmiş. Oo, buz adası otuz bin istiyormuş. Mavi bu komik değil, bu daha çok uğraşacağımız anlamına geliyor.
He, dur o zaman. otuz bin mi? Ha.
Ben de on beş bin istiyor sanmıştım ya. İyi de bir şey diyeceğim. Teleport sisteminde on beş bin istiyor. Aa, oyunda bug var. Bug bulduk. <laughs> Çok iyi. Arkadaşlar normal kapıdan geçmeye çalışırsanız otuz bin ama teleportta on beş bin istiyor. Teleporttan çakallık yapıp geçebiliyorsunuz. Yani anlayacağınız winimiz buraya gelmeye yetmiyorken oyunun açığından faydalanıp gelmeyi başardık.
<laughs>
Lütfen artık şöyle gülme, çok gıcıksın.
O havalı olduğumu düşünüyordum.
Burası da şu anlık oyundaki son bölge arkadaşlar. Daha fazla like atarsanız yeni oyun falan geliyor diyor. Her neyse biz burayı da bir bitirelim. Bakalım kaç win veriyormuş. Burası altı yüz K'lık bölüm. Acaba bitirirken hızımız kaça ulaşacak? Artı dokuz alıyoruz her saniye. Buradan da benim tahminlerime göre buradan da bir sekiz bin kadar almamız gerekiyor. Ve hızımızın bir K'ların üzerine çıkacağını görebiliriz. Oyundaki maksimum hızımıza ulaşacağız. Hemen şuradan on beş binlik rainbow şeridimizi de takalım. Taktık mı? Bir dakika, galiba bunu çıkarmamız lazım önce. Üst üste dört tane kuşak giymiş olabiliriz çünkü. Evet çıkardım. Sadece gök kuşağı kaldı, çok iyi. Şu anda dört yüz binlerde hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Hızımız da bir K'yı geçmiş durumda. beş yüz K'larda hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Okuyamıyorum bile, gerçekten hızlıyız arkadaşlar. Bakalım bitirdiğimizde hesapladığımız gibi sekiz bini verecek mi bize? Artık bitişe çok az kaldı. Son on beş K, on K bitişi gördük ve kaç bin veriyorsun sen bize? Bitir artık lütfen. Otorandan çıkalım. Aa, ışınlamıyor bizi Beyze. Binlerimizi vermiyor.
Winlerimizi verin, hasta etmeyin adamı.
E harbiden niye bu bizi başlangıç ışınlamıyor? Oyunun son bölgesi bug'lı direkt. Şuna bakın, o kadar boşu boşuna koştuk. <laughs> Acaba hile yaptığımızı anladı mı ya? otuz winimiz olmadan buradan win alamıyoruz mu biz yani?
Ya ışınlasana beni başlangıca, versene winlerimi, alo. Bak winlerimi vermez atarım kendimi aşağı. Atarım diyorum. Peki seni siz. Aa, ah. Tamam atamıyor olabilirim ama bu tekrardan denemeyeceğim anlamına gelmez. Oo, tamam maksimumumu toplamalıyım, dönmeliyim, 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 dönmeliyim. İşte şimdi geliyorum. Oo, ah, ah, oh, oh. Tamam bir daha yapmayacağım bunu, söz veriyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun buraya kadardı. Bir şekilde bitirdik oyunu. Mavi kafan daha fazla sağa sola çarpma da videoyu kapatalım.
Ee, tamam. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.